Türkiye ve Azerbaycan üniversite kuruyor değerli izleyenler. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev iki ülke arasında ortak üniversite kurulmasına ilişkin mutabakat zaptını onayladı. Üniversitenin bu yıl faaliyete geçmesi planlanıyor.
Bunu da bir an önce gerçekleştirip bu adımı attığımız anda inşallah Türkiye Azerbaycan arasında böyle bir üniversiteyi kurmanın artık geciktiğini aynen yaşadık. Artık bunu başaracağız.
Türkiye ile Azerbaycan arasında ortak üniversite için süreç hızlanıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ortak üniversiteye ilişkin mütabakat zaptını onayladı.
on dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte Ankara'da imzalanan Türkiye-Azerbaycan Ortak Üniversitesi'nin kurulmasına ilişkin onay ve imza süreci tamamlandı. Bu yıl faaliyete geçmesi planlanan üniversiteyle nitelikli insan gücünün yetiştirilmesi ve her iki ülkenin bilimsel araştırma çalışmalarının birleştirilmesi planlanıyor.
Ortak üniversitenin kurulmasına ilişkin çalışmaları mütabakat zaptının yürürlüğe girmesiyle birlikte Azerbaycan Bilim ve Eğitim Bakanlığı takip edecek.
Küresel belirsizlikler, jeopolitik mücadeleler giderek şiddetlenmektedir ve böyle bir dönemde elbette Türkiye ve Azerbaycan'ın, Türk dünyasının entegrasyon derinleştirilmesi, özellikle bilim, teknoloji, eğitim alanında ortak projeler ortaya koyması, işbirliğini derinleştirmesi çok mühimdir.
Türkiye-Azerbaycan Üniversitesi sağlık, mühendislik ve bilişim başta olmak üzere birçok alanda Türkiye'nin tecrübesini Azerbaycan'a taşıyacak.
Bugün e, Türkiyə-Azərbaycan Universitetinin yaradılması sadəcə olaraq eğitim məsələsi deyil. Bu bizim birliyimizin növbəti simvoludur və əminəm ki, yaxın gələcəkdə bu universitet nəinki Azərbaycanda, bölgədə ən aparıcı ali məktəblərindən birinə çevriləcəkdir.